Bugün Aşağı Güveç köyüne bağlı Kani Seyran Yaylası'ndayız. Berivanların bir gününe konuk olduk. Temel geçim kaynağı besicilik olan Yüksekova'da Berivanlar bir gününü nasıl geçiriyor? Gelin hep beraber izleyelim.
Ana ana. Em saet 11 tên. Em têne bîra xwe, em pê tên pazê xwe didoşe. Em diçin em ama î salake me çi hizû nedît. Rêga me heme xera kirin. Tê bîne heme axe, heme xera kirine. Pazê me berdana pazê me heme jû dayna nexwarî. Rê zomê me heme xera kirin, rê kebirine çiya. Vejiyana me sew maliye, sew paziye. Keçike şîrê xwe doşin dane mesela heqê ereba xwe. Me hê 26 milyar em tey dane heqê erebî. Hin heqê solka şiwaniye, hin heqê ratba şiwaniye, hin heqê mesela heqê me 53 pas kawar me dane heqê sere şiwane. Me 100 milyarî dî da heqê sere şiwanî dî. Me 80 milyar da heqê duhajûwa. Ê jiyana me sew paziye. Pazî saleke her me kirin. Me bextê xwe nadin niyeka hew nekirine gund da. Me noqîmet dan, me beda dan. Jiyana me ew em bihat bijin. Gore salay tir salay tir îsal çêtir bû. Mazot giran bûye. Mazot tê zane lîtra mazotê hate 8 milyara. Ê em bina derkevin. Jiyana me jî hate, jiyana me gela zor e, tişt giran e, tişt biha e. Em şîrê xwe diben, ez qaybe em şîrê xwe diben kene panîr biharê, evlê biharê. Wextê me evlê biharê kire panîr, panîrê me xilas bû. Tedî peşengî me îna xwe makînî da. Me dikire rûn. Yê dixwe dixwe, yê naxwe tey xwe firotin. Masê xwe difiroşin.
Dê tê xwe pê xwe dan dike. Şola me çinîne, dikanê me çinîne. Me çi şol destê me de çinîne. Piçkî me hene. Ez hem hende didoşim hindekî xwe pê xwe dan kediş teyke dene giyat dene pazî. Çi gelere wê jî çi ne vere mecbûr. Xwedê roja me he pazî ve sibêzî radibim xwe berhev dikem bo pazî penîr hevî penîrê xwe çêdikem dan me amanî da amanê xwe çû tiştê xwe lê dem bo bêrê carê dem çi xalî diken hêvênî nav dadiken dikeyne penîr torba dadiken dan serî. Wextê me wisa çi heta pazê xwe doşîn çi ca zata wextê me derbas dibî.
Saat 10'da geliyoruz. Koyun sağmaya geliyoruz. 1.30'dan köye dönüyoruz. Yani böyle geçiyor bir günümüz. Yıldır hemen hemen bence 50 senedir yapıyoruz bu işi.
Peynir yapıyoruz, yoğurt yapıyoruz. Onun dışında yağ üretiyoruz. Öyle.
Geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Yani az da olsa sağlıyoruz. Yollarımız çok kötü. Yolların yapılmasını istiyoruz. Yani araba geldiği zaman çok zorlanıyor. 30'dan fazla berivan var içinde. Yani kazaya yol açıyor. Yollar çok berbat. Yollarımızın yapılmasını istiyoruz.
Evet, günün sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. Bugün zorluğuyla, kolaylığıyla birçok şeye şahit olduk. Bugün şahit olduğumuz bir konuya değinmek istiyorum. Ne yazık ki yaklaşık 2 kilometrelik yolda yollar çok kötü ve berivanlar gördüğünüz üzere kamyonun arkasında gidiyor ve tozun dumanın içinde kalıyor. Yetkililerden yolun yapılmasını istiyor berivanlar.